Allah bize bizden yakın, her zaman edebin takın. Ölümü unutma sakın, yarın ne olur bilinmez. Kimse bilemez ne zaman, ecel gelebilir her an. Gaflet uykusundan uyan, yarın ne olur bilinmez. Kaybolur gücün kuvvetin, birden bozulur sıhhatın. Biter makamın şöhretin, yarın ne olur bilinmez. Mülk sahibi mülkün alır, ne makam ne servet kalır. Sevdiklerin düşman olur, yarın ne olur bilinmez. Birden bağa hazan vurur, dereler gözeler kurur. Dostların hep uzak durur, yarın ne olur bilinmez. Her şeyin tersine döner, eksik olmaz elem keder. En yakınların terk eder, yarın ne olur bilinmez. Sakın dolduruşa gelme, hiç kimseye ağız olma. Düşenin üstüne gülme, yarın ne olur bilinmez. Sana el açarsa fakir, azarlayıp görme hakir. Bunu kendine et fikir, yarın ne olur bilinmez. Dünya nicesine baldı, ecel onları da aldı. Karun'un malı ne oldu? Yarın ne olur bilinmez. Nerede zalim Firavun? Malıyla övünen Karun. Sonu ne oldu onların? Yarın ne olur bilinmez. Her zaman değişir şartlar, bugün gülen yarın ağlar. Hani sultanlar krallar, yarın ne olur bilinmez. Birçok haşmetli padişah, onlar da dedi eyvallah. Ezeli olan tek Allah, yarın ne olur bilinmez. Sona erer saltanatın, başkasına geçer tahtın. Ne olur bilinmez bahtın, yarın ne olur bilinmez. Yüksel deme düşmem gama, devran böyle gider sanma. Bugün sıhhatlisin ama yarın ne olur.